Manchester City Chelsea maçı. Ben Chelsea'ye şans falan vermiyorum.
Evet.
Manchester City yenecek.
Vermiyorum baba, bu kadar.
Aynen. Şans falan vermiyorum. Manchester City ezer geçer diyorum yani. Chelsea'yi yener yani. Yener arkadaşlar. Chelsea'ni işte şu anda Bournemouth'tan 6 tane falan %100 kaçırdı. Bournemouth 4-2 falandı şu an maç. 5-2, 5-2, 4-2, 5-2 idi şu an ilk yarı söyleyeyim.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani mahvetti yani.
Bak fikir değiştirtiyor şu anda. Bak şu andaki bu maç fikir değiştiriyor.
Mahvetti. Evet. Aston Villa'yı evinde 1-0 öne gidiyor.
Fikir değiştiriyor. Yani iki tane gol yiyorsa, ilk yarıda iki gol yiyorsa bu takım.
Abi gol yemeyi bırak. Furkan gol yemeyi bırak. İnanılmaz. Yani Allah kumu gibi dağıttı.
Ama tamam da bu tür maçların havası özür diliyorum, kusura bakma. Bu tür maçların havası farklı olur.
Yok, Manchester City havayı mavayı havasını alır abi. Manchester City ezer geçer.
Ben
Manchester City zaten şu an uçuyor yani. Aston Villa gibi uçuyor. Çok formda. Chelsea falan dayanamaz Manchester